Arkadaşlar bugün e, Bedwars'tayım ama yani e, nasıl desem e, bu duyuru videosudur yani, öyle girdim direkt oyuna. E, ne duyurusu diyorsanız yani e, şimdi benim ismim normalde Aragma Imposter. Bakın işte tab'da da gördüğünüz gibi <clears throat> Aragma Imposter. Eee Ee, ama bu benim premium hesabımın ismiydi. İsmiydi diyelim artık. Ee, çünkü e, o premium gitti. Yani aldığım sitede şey yazıyordu. Ee, şeyi değiştirmez, değiştirmenizi önermeyiz falan yazıyordu şifreyi. Ben de değiştirmedim. Ee, ama sonradan işte nasıl desem e, çalındı ama e, iki tane aldığım için zamanında zamanında iki tane aldığım için e, diğer e, diğerinin tabii şeyini değiştirdim yine. <clears throat> Şifresini değiştirdim. E, artık e, CraftRise'da ismim e, böyle Aragma Imposter olacak. E, premiumlu serverlarda işte e, Hypixel'de falan da Klazzen olacak ismim. Yani üzüldüm mü? Bayağı üzüldüm yani. Bayağı değil de üzüldüm. Yani ikincisi olmasa bayağı üzülürdüm. Ama ikincisi olduğu için rahat. Bir tek işte bu ad meselesi biraz şey oldu. Ee, mesela Tek Blok Skyblock serimizde de benim ismim e, Klazen olacak. Ama CraftRise'da ve son oyuncuda falan Aragma Imposter olarak kalacak. Ee, İnşallah anlamışsınızdır yani olayı. Yani bu da böyle bir duyuru videosuydu. P V P'yi de bırakmadım. Yani atacağım. Hatta bundan sonra bir Hypixel'de bir Bedwars çekmeyi düşünüyorum. Yani öyle. E, bu aldığım siteden ismini vermeyeceğim. E, kaynaklı bir durum herhalde. Çünkü e, şey diyordu. E, yani şey değiştirmenizi önermeyiz diyordu. Yani ben anlamıştım aslında niye değiştirmeyelim falan demiştim ilk onu gördüğümde.
Ee, sonra işte premium'u aldım. Bir iki üç ay geçti. Hatta bir aynen üç dört ay geçti. Ee, premium gitti. Hatta bugün gitti aynen. Bu videoyu çektiğim gün gitti. Ee, işte yani öyle. Artık şeyde ismim Aragma Imposter. Diğer e, Hypixel'de falan Klazzen olacak ismim. Ee, inşallah anlaş- anlamışsınızdır. Yine aynı skin olacak bu arada. Ee, ama kanalın ismini de yani yani Aragma Imposter olarak dursun yani. Bence pek bir şey yok. Umarım yani anlamışsınızdır şeyi. <clears throat> Bay bay.